Yozgat Bozok Üniversitesi olarak kazlar üzerine takriben 12 yıldır çalışmalar yürütüyoruz. En son 2024 ikinci dönem başvurularıyla, 1001 TÜBİTAK başvurularıyla beraber yerli genotip, Yozgat yöresi yerli genotip pedigrili kazlarında yumurta verim yönlü ıslah ve elde edilen ıslah sonucundaki yavrularımızın sıcaklığa dayanıklılık testlerini yapacağımız bir çalışma gerçekleştireceğiz. Aslında çalışmalarımız bizim ta 2012-2013 yıllarına kadar geriye gidiyor. Biz öncelikli olarak Yozgat ve çevresindeki kaz varlığı ve yetiştiriciliğinin nasıl olduğunu öğrenmeye çalıştık. Bununla ilgili çalışmalar gerçekleştirdik. Daha sonra verim seviyelerini araştırdık. Araştırdıktan sonra da bu hayvanlarımızın ıslah edilmeye, geliştirilmeye gerek duyulduğu zaten ortaya çıkmıştı. Geçmişten de biliniyordu çalışmalarda. Biz de bu çalışmalara istinaden 2022 yılında Yozgat yöresindeki kazlarımızın, yerli genotip kazlarımızın verim özelliklerinin, genetik parametrelerin ve genetik korelasyonların ortaya koyulacağı bir çalışma gerçekleştirdik. Bu çalışma sonucunda da yerli genotip kazlarımızın yumurta verim yönlü ıslah edilmesinin uygun olacağı çalışma sonucumuzda çıktı. Buna istinaden de bu hayvanlarımızı, yerli genotip kazlarımızı yumurta verim yönlü ıslah etmek için çalışmalarımıza start vermiş bulunuyoruz. Öncelikle TÜBİTAK'a teşekkür ediyoruz. Üniversite yönetimimize teşekkür ediyoruz. Çünkü sonsuz destekleriyle devam ettiler. Burası Yozgat Bozok Üniversitesi olarak Türkiye'de kaz yetiştiriciliğinin ıslahının yapıldığı tek üniversitemiz. Bizim bir paydaşımız da yine Yozgat Bozok Üniversitesi'nden temin edilen kazlarla TAGEM bünyesinde Bandırma Koyunculuk Araştırma Enstitüsü'nde diğer çalışmalarımızda, et verim yönlü çalışmalarımızda devam etmekte. Bu yönden biz TAGEM'e de bir paydaş olarak ve Bandırma Koyunculuk Araştırma Enstitüsü'ne de paydaş olarak teşekkür ediyoruz. Bu çalışmada biz hayvanlarımızı genellikle 10-15 yumurta olarak bilinen yerli genotip kazlarımızı daha önceki çalışmalarda 40-45 yumurtaya kadar çıkabildiğini gördük. Bu çalışmamızda da bu hayvanlarımızı ortalama olarak 25-30 adete kadar çıkartmak istiyoruz. Tabii ki gruplar içerisinde maksimum veya minimum yumurta verimine sahip olacak hayvanlarımız olacaktır. Ama biz elimizdeki sürüyü yumurta verimi yönünde ıslah etmek istiyoruz. Ortalamamızı, sürü ortalamamızı çekebildiğimiz genetik sınırına kadar çekmeye çalışacağız. Daha sonrasında bildiğiniz gibi iklim değişikliği dünyamızda önemli bir sorun. İklim değişikliğine uyum çerçevesinde biz yerli genotip kazlarımızın da ne kadar adaptasyon gösterebileceklerini bu çalışmayla ortaya koymuş olacağız. Yani biz bir ıslah gerçekleştiriyoruz fakat ıslahın sonucunda bizim bu ebeveynlerden elde ettiğimiz döller sıcaklık stresine dayanıklı olabilecek mi? İklim değişikliğine uyum sağlayabilecek mi? Bu konuda da çalışmamızı ortaya koymuş olacağız. Dünyada gördük ki yerli ve milli olmayan yetiştiricilikler belli bir noktada ülkeleri sıkıntıya sokabilmekte. Bizim elimizde bir veli nimetimiz var. Bu veli nimetimizi, yerli ve milli gen kaynağımızı geliştirip ülkemize sunmak istiyoruz. Ama biz bunu yaparken kırsaldaki üretimin de asla etkilenmesini istemiyoruz. Bununla ilgili de üniversitemiz eğitim çalışmaları, proje çalışmaları ve sahaya yönelik de projelerle yine kendini geliştirmeye devam ediyor. Sahaya, çiftçilerimize ve kırsal kesime projelerle desteğimize devam ediyoruz. Ama bir taraftan da ticari üretime uygun hatlarımızı geliştirmek zorundayız. Bir taraftan da bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bütün Yozgat'ta bu eğitimi destekleyen, projeleri destekleyen herkese ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Sonucunda biz Türkiye'nin ortasında, İç Anadolu'nun ortasında inşallah kazımızı tescil ettirip Türkiye'ye bunu sunmuş olacağız.